Merhaba değerli, kıymetli, aziz kardeşlerim. Hepinizi Yüce Rahman'ın en güzel selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşler, iki bin yirmi iki o kadar çok önemli ki hem Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerinden bazılarını ve de kıyametin büyük alametlerinden bazılarını cereyan ettirecek bu yıl çok önemli. iki bin yirmi ikide birçok şeyin cereyan edeceğini sizlere daha önceki videomuzda İbnül Arabi Hazretleri'nin evet eski yıllardan bizlere duyurmuş olduğu kitabından anlatmıştık. Şimdi ise çok önemli ve Hazreti Mehdi'nin en büyük alametlerinden bir tanesinden bahsedeceğiz. otuz Nisan. Peki neden önemli ve otuz Nisan neye tekabül ediyor? Hemen kısacası özetleyelim. otuz Nisan Ramazan ayının son gününe tekabül ediyor. Yani Arefe'den bir gün öncesi. Peki otuz Nisan'da neler olacak biliyor musunuz? İşte videomuzda bunları aktaracağız ve bu yıl bizi bekleyen birçok alamet söz konusu. Bunlardan da bahsedeceğiz. Allah Zülcelal Hazretleri namaz ehli olanlardan eylesin bizleri inşallah diyor. Sizleri fazla heyecanlandırmak istemiyor. Videomuza başlıyoruz efendim. Değerli aziz kardeşlerim, Türkiye'den de görülebilecek olan güneş tutulmasına şimdiden hazır olun. Kalıcı körlüğe dahi sebep olacak ve birçok hastalığı, hatta depremleri tetikleyecek olan bu alamet evet bu yıl cereyan edecek. Bunun gibi birçok alamette söz konusu. Öncelikle güneş tutulması, ay tutulması gibi gök olayları ile evet bunların etkileri çoğu insan için her zaman merak konusu olmuştur. iki bin yirmi iki yılında dünya iki parçalı güneş tutulması ve tam ay tutulması olmak üzere dört tutulma olayına şahitlik edecek. Ve Türkiye'den de çıplak gözle dahi görülecek ve insanları şaşkına çevirecek. Hepinizin de bildiği gibi doksan dokuz depremi öncesinde Türkiye'den gözle görülen güneş tutulmasının ardından büyük sıkıntılar cereyan etmiş ve doksan dokuz depremi meydana gelmişti. Peki onca zaman sonra bu tekrar neden meydana geliyor ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la alakalı bağlantısı ne? Sizlere bunu kısacası değineceğiz. Önce haberimizden bahsetmek istiyoruz ve otuz Nisan'da ne olacak, Ramazan'ın son gününde ne olacak ve bayram öncesi neler yaşayacağız? İşte sizlere bunları açıklıyoruz.
Güneş tutulması, ay tutulması gibi gök olayları hepsi cereyan edecek. Ve o kadar alametler göz önünde bulunduruluyor ki bu yıl yaşanacaklar insanlara sanki elli yılda yaşanmış olayların bir anda yaşandığını gösterecek. Değerli aziz kardeşlerim, özellikle de bu yıl ikisi ay ve ikisi de güneş tutulması olmak üzere toplam dört tutulma cereyan edip ve meydana gelecek. Peki bu ay tutulması ve güneş tutulmaları ne zaman olacak? İşte en önemli konuyu açıklıyoruz. Kıymetli kardeşler, TÜBİTAK'ın açıklamış olduğu haberde iki bin yirmi iki yılı gök olayları yıllığına göre bu yıl tüm dünyada otuz Nisan ve yirmi beş Ekim'de parçalı güneş tutulması olarak, on altı Mayıs ve sekiz Kasım'da ise tam ay tutulması olmak üzere dört tutulma gerçekleşecektir. Bunlardan yirmi beş Ekim'deki ve otuz Nisan'daki güneş tutulmaları Türkiye'den gözlemlenebilecek. Özellikle de yirmi beş Ekim'deki tutulma tamamen net bir şekilde görünecektir. Güneş tutulması Türkiye'de gözlemlenebileceği için on iki kırk ile on beş sıfır beş arasında yaşanacak. Ve bu tutulmanın maksimum evresi saat on üç ellide gerçekleşecek. Güneş diksinin yaklaşık yüzde ellisi örtülecek. Parçalı güneş tutulmasının maksimum evresi güneşin yaklaşık yüzde ellisi ay tarafından örtülecek. Gök olayları tamamen yaşanmaya devam ediyor. iki bin yirmi iki alametleri devam ediyor. Peki bu otuz Nisan'da yaşanacak olan tutulma, Ramazan'a denk gelen bu tutulma bizler için neyi ifade ediyor? İşte tüm gerçekleri şimdi açıklıyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam, alemlerin selveri, güllerin efendisi, gelince kainatın yeşerdiği, gelince gök semanın bile ağladığı, gelince kuruyan toprakların yeşerdiği, hurmaların gönül muhabbetiyle dolgunlaştığı ve gönül deryaların ufka ulaştığı o Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın hadisi şerifi evet gerçekleşiyor. bin dokuz yüz seksen bir ve bin dokuz yüz seksen ikide gerçekleşen güneş ve ay tutulmasının yanı sıra şu anda da üçüncü evresi gerçekleşip ve Ramazan'ın son gününde Arefe'den bir gün öncesine tekabül eden otuz Nisan'daki güneş tutulması cereyan edecek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Hazreti Mehdi ile alakalı çok önemli bilgiler verirken Ashab-ı İkram'dan Peygamberimize şöyle bir soru geldi. Ya Resulallah, Hazreti Mehdi'nin zuhur ettiğini nereden anlayacağız? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam tebessüm ederek şöyle cevap verdi.
Kainat kurulduğu günden beri yeryüzünde birçok ay tutulması ve güneş tutulmaları cereyan etmiştir. Fakat hiçbiri Ramazan ayına tekabül etmemiştir. Ramazan ayının on dördüncü ve on beşinci ve de on altı günlerinde güneş ay tutulmaları cereyan edince bilin ki Hazreti Mehdi doğmuştur. Değerli kıymetli aziz kardeşler, bu hadisi şeriften yola çıkarak şunu anlıyoruz. Hazreti Mehdi Aleyhisselam eğer bin dokuz yüz seksen üçte doğmuş olursa, evet, yakında çıkacağı apaçık ortadadır. Nitekim peygamber doğruyu söyledi. Bazı alimler bu hadisi zayıf görse de Allah Zülcelal Hazretlerinin Resulüne ait olan bu hadislerin hiçbir şekilde şakası dahi yoktur. Bu hadislere zayıf denmesi dahi zayıflıktır. Allah Zülcelal Hazretleri bizleri hiçbir şekilde zelilete, zayıflığa uğratmasın inşallah. Kıymetli kardeşler, bunun yanı sıra iki bin yirmi ikide yaşayacağımız birçok alamette söz konusu. Dün de sizlere bahsettiğimiz gibi, evet, bir abimizin yapmış olduğu açıklamada hava salgınıyla beraber bir pandemi oluşturmaktalar ve yeryüzünü bir felakete doğru sürüklemekteler. Güneş enerjilerinin önünü kapatıp tamamen kuraklık cereyan ettirmekte ve de Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ve de Deccal'in çıkmasını istemekteler. Bizler nasıl istiyorsak güzel bir şekilde, dualı bir şekilde, ama onlar da istiyor. Onlar dünyayı kana bulamak istiyor. Allah o kafirlere fırsat vermesin. Aziz kardeşler, evet, şu anda sağlık konusunda birçok sağlık kurumu birbiriyle tutuşmayan açıklamalarda bulunuyor. Kimi doktor şöyle derken kimi doktor böyle diyor. Yani arada derede kelamlar dönüp dolaşıyor. İnsanların da bu yönde kafası karışıyor. Tabii bizler bu anlamda dirayetli, güçlü, kuvvetli olmamız gerekiyor ve Allah'a imanımızı ve de gönlümüzdeki sevgi muhabbetimizi, teslimiyetimizi asla eksiltmememiz gerektiğinin kanaatine varıyoruz. Değerli kıymetli kardeşlerim, bu dönem bizler için o kadar önemli ki bakın, kış ayı mevsimi olmasına rağmen şu anda havaların bu şekilde ilerlemesi bile hayra alamet değil. O yüzden İbnül Arabi Hazretlerinin söylemiş olduğu birçok bilgiyi dikkate almanızı önemli sizlerden rica ediyorum. Allah sonumuzu şimdiden hayır, afiyetli ve akıbetli eylesin. Rabbim şerleri, şerli işleri de başımızdan defireti ırak eylesin. Rabbim tüm Müslümanların üzerindeki zulmü kaldırsın.
Rabbim yeryüzüne adaletini saçsın. Rabbim nurunu tamamlasın. Tamamlayacağı için o vesile olacak olan komutan Hazreti Mehdi'ye sizleri, bizleri hadim eylesin inşallah. Aziz kardeşler, onca Allah dostu ulema Hazreti Mehdi'nin çıkış alametlerini beyan ediyor. Zuhur ettiğini beyan ediyor ama günümüzde ve hali hazırdaki birçok alim de Hazreti Mehdi'ye daha yüzyıllar var demeye devam ediyor. Peki bu gidiş nereye diye de insan sormuyor değil. Bakalım zaman neyi gösterirse güzel gösterir ama kötüyü gösterecekse bizlere göstermesin. Allah Zülcelal Hazretleri bizleri muhabbet deryasına erenlerden, erişenlerden eylesin diyoruz inşallah. Umarız bu videomuzda da birçok bilgiden istifade edebilmiş ve beğenmişizdir. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyor. Hepinizi rahmeti Rahman'a emanet ediyorum efendim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.